Birini düşünün, kadın olsun erkek olsun bu fark etmiyor. İmanda fark etmediği gibi <clears throat> birine aşık olmuş. Hiç onun yanındayken, onunla sohbet ederken hiç uyuklama onu tutar mı? Tutmaz. Hatta istese de uyuyamaz. Uyumaya kalkıp çalışsa da uyuyamaz. Zatın biri söylemişti, Allah dostlarından biriydi. Ben dervişken dedi, genç daha, birine aşık olmuştum. Akşam gittim böyle, evlerinin karşısında pencerenin böyle göründüğü bir yere, orada oturdum, pencereye bakıyorum. Pencereye çıkar da görürüm diye. Evet, birkaç sefer böyle pencerenin önünden gelip geçerken öyle görüyorum. Sonra diyor ezan okundu. Ben diyor yatsı ezanı zannettim. Bir baktım ki yavaş yavaş güneş etrafı aydınlattı. Anladım ki sabah ezanı okuyormuş. Bütün gece beklemiş, hala akşam olduğunu zannediyor. O anda gönlüme böyle çok şiddetle bir şey geldi. Diyor, <laughs> dedi ki, sözde sen dervişsin, sözde sen beni istiyorsun. Kaç gece böyle beni bekledin, benim tecellimi bekledin, yakınlığımı bekledin. Gönlüne bir sefer böyle tecelli edeyim diye bekledin. Ama bak, mecazi bir sevgiyle sevdiğini sabaha kadar bekliyorsun, farkında bile değilsin. Diyor hemen tövbe ettim, hemen Rabbime döndüm. Anladım ki mecazi aşk aynı zamanda hakiki aşkın gölgesidir. Bununla beraber onun ayetidir. Mecazi aşkı okurken hakikisini anlayayım diyedir. Ondan sonra kendi kendime karar verdim, gece uyumayacağım dedim. Bir mecazi aşk için, bir sefer böyle görebilmek için, eğer böyle yapıyorsam, ben Rabbimi görebilmek için neler yapmam lazım? Aşk insanı uyutmaz. Aşıklar, aşkı yaşamayan kimse yoktur zaten. En azından kenarından, köşesinden herkes bir parça yaşanmıştır. Aşk insanı uyutmaz.
Eğer böyle uykunun bastırması, gafletin gelmesi aşksızlıktan dolayıysa bu durumda Rabbimizi tanımaya çalışmamız lazım ki aşk gelsin. Aşk gelince uyku gider. Aşk gelince sıkıntı gider. Aşk gelince dünya gider. Aşk gelince ahiret gider. Aşk gelince nefis gider. Aşk gelince biz gideriz. Marifetullah'ı öğrenelim ki, Rabbimizi tanıyalım ki aşk gelsin. Yoksa aşk gelmez. Lafta kalır.